Deprem ölçülmesi yapmaktayız. Yıllık ortalama 24 bin adet bak.
Şu bölgeydi. Uluova fay hattı. Şu bölgeden geldiğimizde diğer fay hattı.
Dünya merkezinde bulunan lav ateş küresinin oluşturduğu konveksiyonel akımlar sonucu dünya yer kabuğunda bu şekilde levhalar oluşmaktadır. Bu levhaların kesişim noktalarında büyük fay hatları bulunmakta ve bunların devamlarında da küçük fay hatları bulunmaktadır. Türkiye'nin bulunduğu kısım şurası olup burada Arap levhasının ve Anadolu levhasının, Avrasya levhasının sıkışması sonucu Doğu Anadolu fay hattı ve Kuzey Anadolu fay hattı oluşmaktadır. Bu da şu demek oluyor. Bundan işte 100 milyon yıl sonra Ege Denizi kapanacak, Yunanistan'la İzmir'imiz kara komşusu olacak demektir. 6.5 ile 7.2 arasında özellikle Malatya, Adıyaman arasında bulunan Çelikhan fay segmenti üzerinde bir deprem olacağını öngörüyor. Bunun sebebi olarak da son zamanlarda o bölgede bizim öncü deprem olarak nitelendirdiğimiz çok fazla küçük şiddetli depremlerin meydana gelmesi, orada bir hareketliliğin olması ve uzun yıllardır orada büyük ölçekli bir deprem olmamasından dolayı oradaki fay hattına ve o kısma bir dikkat çekmek istedi. Malatya'da olabilecek bir deprem yine Elazığ, Adıyaman, Maraş ve civarındaki illeri etkiler mi? Etkiler. İnsan bilmediği, görmediği şeyden korkar. Gözü karanlıkken bir şeye verdiği tepkiyle gözü açıkken bir şeye verdiği tepki farklıdır. Depremin ne olduğunu bilirsek deprem olduğu zamanki soğukkanlılığımızı korumamız o kadar daha iyi olacaktır. Bulunduğumuz da Anadolu levhası. Arap levhasının sıkıştırılması sonucu Anadolu levhası da batıya doğru, Yunanistan'a doğru her yıl yaklaşık 20 santim, 30 santim ilerlemekte. Bu şu anlama geliyor. Bundan yüz binlerce yıl sonra İzmir Muğla, bu bölgede bulunan şehirlerimiz Yunanistan ile kara komşusu olacak veya burada bulunan, şu an gündemde de olan 12 ada ve diğer adaların boyutları değişecek, büyüyecek veya yeni adalar çıkacak anlamına geliyor. Şu an 2022 yılı içerisinde Türkiye'de meydana gelen irili ufaklı 17 bin deprem olmuş. 17 bin deprem ve her yıl Türkiye'de yaklaşık 22 bin civarı deprem olmakta. Biz şunu söylüyoruz Jeoloji Mühendisleri Odası olarak, fay hatlarının bulunduğu yerlere yapılaşma yapmayalım. Tüm yapıları, binaları vesaire yapı denetim kuruluşları kontrol ediyor. Hemen hemen bütün şehirlerimizde yapı denetim kuruluşlarında zemin etüdünü, kontrol ve takibini yapabilecek jeoloji mühendisi yok. Bu deprem bilimcisi, deprem mühendisi olarak yönetmelikte, literatürde, dünyanın her yerinde geçen jeoloji mühendisi yapı denetim kuruluşlarında yer almıyor. Bu konuyla ilgili bir deprem ülkesi olan bir ülkemizde bu konuda bir an önce üzerinde durması gereken bir durum olduğu kanaatindeyim. 10 aydır 17 bin adet deprem olmuş küçük, irili ufaklı. Yani hissetmesen bile bu zeminde, binada, yapıda vesaire tabiatta ister istemez bir örselenmeye, bir yorgunluğa sebep oluyor. Yani bu şu demek ki oluşabilecek çok büyük deprem olmasına gerek yok. 6, 6,5 şiddetindeki bir deprem Elazığ özelinde, yine Türkiye'de söylüyorum, daha büyük hasarlara yol açacaktır. Daha büyük ölümlere yol açacaktır.